Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Değerli arkadaşlar, Barış Murat Yağcı ile ilgili konuşacağız. Barış Murat Yağcı üst üste yayınlara katılıyor ve Barış Murat Yağcı'nın söylediği bazı çok ilginç e, sözler var. Çok ilginç açıklamalar var. Kendisine sorulan sorulara cevap verirken bugüne kadar hiç duymadığımız sözler de söylüyor. Ve bir yıl sonra, aşağı yukarı bir yıl sonra, on bir ay sonra bazı şeyleri açıklıyor Barış Murat Yağcı. Uzun süre susup zamanında konuşmayıp şimdi konuşmayı tercih etmesi de enteresan. Merhaba Gözde, nasılsın, iyi misin? Merhaba. Buse de burada, demin gördüm, merhaba dedi. Etsen nasılsın? Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım herkes iyidir. Ece merhaba, hoş geldin. Melda merhaba. Ceren merhaba. Mutluluk bir bataklık. Abi ne düşünüyorsun bu olaylar hakkında? Onu anlatıyorum. Barış Murat Yağcı'yı izliyorum ben de. Ee, sizler gibi e, katıldığı programlarda söylediklerini izliyorum. E, dijital bir kanalda söylediklerini izledim ilk önce. Zamanında konuşması gerekirken konuşmayıp bugün konuşması enteresan. Survivor iki bin yirmi ile ilgili, oradaki, oradaki insanlarla ilgili aşağı yukarı on bir ay suskun kalıp şimdi konuşması ne kadar doğru, zamanında konuşması gerekirdi diye düşünüyorum ben. Şimdi şu Barış'ın söylediklerini şöyle bir üzerinden geçelim arkadaşlar. Barış sürekli olarak geri dönüş yok, geri dönüş yok diyor ama kendisi hayatında hep geriye dönüyor. Hep hayatında geriye dönüyor, hep geriden anlatıyor, eskileri anlatıyor ve eskilere, eskilerden şimdi adeta intikam alıyor. on bir ay önce Survivor'da kendisine haksızlık yapıldığını biz herkes söyledi, milyonlarca insan söyledi. Onlardan adeta bugünkü sözleriyle intikam alıyor. Ne gerek var? Geriye dönük yok diyorsun ilişkinle ilgili ama sen hayatında hep geriye dönüyorsun. Hatta eskilerden konuşacağız. Konuşacağız.
Barış diyor ki yontula yontula eleştiril, eleştirile eleştirile bir yere geldiğimi düşünüyorum. Hayatına kimseyi almadığından söz ediyor. Çok, çok üzüldüğümde dövme yaptırırım. Çok kırıldığımda susarım. Utandığımda, utandırıldığımda gülerim diyor. Çok korktuğumda duvara yaslanırım ya da yere otururum. Çok aşık olduğumda kendimi başbakan gibi hissederim. Çok mutlu olurum. Kıpır kıpır olurum. Çok nefret ettiğimde intikam soğuk yenen bir ölü tak bir yemektir. Ölü taklidi yaparım ama finalde bir gün beklemedik bir anda karşılığını çok güzel bir şekilde veririm. Bunu hiç tasvip etmiyorum. Sakın böyle olmayın. Sakın intikamcı olmayın hayatta. Sakın içinizde kin beslemeyin kimseye karşı. Hiç tasvip etmiyorum. Gerçek barışı da tanımaya başlıyoruz. Benim inandığım, benim e, sevdiğim Barış'ta böyle bir şey olması beni çok şaşırttı. İntikam falan ne alıyorsun? Niye alıyorsun? Neden alıyorsun? Herkes yanlışlarıyla mutlaka yüzleşecektir günün birinde zaten. Hem öyle sen de bunu böyle söylüyorsun, söyledin daha evvelde. Hem bunu böyle söylüyorsun hem intikam soğuk yenen bir yemektir. Sinsilik, plan kurmak, plancılık falan bunlar olmaması gereken şeyler. Aman Barış, aman e, daha gençsin, otuz yaşındasın. otuz yaş dahi olgunlaşmış, olgunlaşmış bir insan yaşı değil. İnsan kırklardan sonra olgunlaşır. Gençliğine veriyorum. Ve seni takip eden milyonlar var. Beni ilgilendiren tarafı orası. Milyonlara bu sözlerin doğru örnek değil. Milyon, aman Barış'ın bu sözlerini örnek almayın. Sakın, sakın, sakın. İçinizde kin beslemeyin. İntikam soğuk yenen yemektir filan. Bırakın bu saçma klişe lafları değerli takipçiler. Ben size söylüyorum. Barış'ını anlarsa anlasın. Sakın bu klişelerden uzaklaşın. Bunlar filmlerde filan senaristler yazar bunları. Sinema filmlerini filan doldurmak için. Oralarda olur böyle şeyler. Ticaretin gereği. Sinemada, sinema filmleri de bir yerde ticaret. Yedinci sanat ama bir yere kadar sanat. Bir yerden sonra cukka. Her şey para için. E, intikam soğuk yenen yemektir filan, bırakın bunları. Sakın inanmayın bu sözlere ve bu, bunları örnek almayın. Böyle bir şeyi örnek almayın. İçinizde kin beslerseniz kalp hastası olursunuz. Anlatabiliyor muyum? Kalp hastası olursunuz. Günün birinde o stresten, o kinden kalp krizi geçirirsiniz. Başka nedenler de birleşir, buluşur. Aranızda doktor varsa danışın. Doktor tanıdığınız varsa Bilal Bey böyle söylüyor, doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor diye. Ben beklerim, ölü taklidi yaparım ama finalde bir gün beklenmedik bir anda karşılığı çok güzel bir şekilde veririm. Allah'a bırak. En doğrusu odur, Allah'a bırak.
Barış'ın bu sözlerini sakın örnek almayın. on bir yaşında yaptığı bir yaramazlıktan söz ediyor. Çok e, kötü bir şey yaptı ama çocuklukta maalesef, maalesef çocuklar hatalar yapıyorlar. E, maalesef çocuklukta yaşanıyor bazı şeyler. En son ne için ağladın diye soruyor röportajı yapan arkadaş dijital kanalda. Bugün geçsin diye, yarın olsun bu olayı düzelt Allah'ım diye Allah'a yalvardım. Bana üç ay güzel bir şey verme, bu olayı, bu olayı düzelt Allah'ım diye yalvardım diyor. Dua ettim diyor Allah'a diyor. Onun için ağlamış. Garsonluk yaptığından, Alaçatı'da bulaşık yıkadığından da fark bahsediyor Barış Murat Yağcı. Survivor'a iyi ki gittim diyor. İyi ki gittim Barış. Milyonlar seni o sayede tanıdı. Daha evvelden oyunculuk deneyimin, mankenlik falan var ama seni milyonlar asıl Survivor'da tanıdı. O kadar çok gitmek isteyen insan var ki gidip gördüğüm için çok şanslıyım. Yapmak istediğim iki şey vardı hayatımda. Beyaz Şov'a katılmak ve Survivor'a gitmek. Orada Survivor'da rol de yapsan, strateji de yapsan bir gün gelir patlarsın diyor Barış. Orada rol yapmak olmuyor diyor. Bazı insanlar strateji yap. Ha şöyle bir şey var Barış'ın söylediği. Bu röportajın en sivri yeri burası. Birilerine karşı öfkem varmış. Öfke demeyeyim de benim öfkem var mı diye soruyor programı yapan. Birilerine karşı öfkem var mı? Öfke demeyeyim de benim bildiğim ve benimle birlikte mezara gidecek birkaç şey var diyor Barış. Götürme mezara Barış. Açıkla herkes öğrensin. Bazen şey diyorum, keşke bunları söyleyebilsem. Aslında söylemek istiyor Barış. Birilerine karşı öfkem var mı? Soru, cevap, öfke demeyeyim de benim bildiğim ve benimle birlikte mezara gidecek birkaç şey var. Bazı insanlar diyor Barış, strateji yapıp plan yapıp insan kullanıp çok farklı seviyelere geldiler. Barış, bunları keşke zamanında söyleseydin. Keşke Survivor'dan sonra senin hakkını yen-, yendiğine inanan milyonlar vardı. Ve o, o günlerde çok konuşuldu bazı insanların sana yaptıkları. Keşke o zamanlar bunları çıkıp söyleseydin ya da kısa bir süre sonra söyleseydin. Bazı insanlar strateji yapıp plan yapıp insan kullanıp çok farklı seviyelere geldiler. Bazı insanlar çok nankörlük yaptılar ve hala farkında değiller. Bazı insanlar da gerçekten o yarışmanın içine hak etmeden, belki içinde hak etmeden belki bir gün daha fazla kaldılar. O yüzden bu insanların Bu bunları görmesini umut ediyorum. O, o yüzden bunları, yani keşke bunları Barış zamanında konuşsaydım. Bak on bir ay geçti. Neredeyse bir sene oldu. Şimdi söylemiş olmanın çok fazla değeri yok. Biri bana bir şey söyleyince cevap e, cevap hakkımı kullanmıyordum. Cevap, cevap hakkım da olsa da cevap vermiyordum. Cevap vermemek erdemliktir diyor Survivor'da sessiz kalmasıyla ilgili. O sessizliği onu sevdirdi aslında. Efendi de, denildi Barış'a. Ama görüyorsunuz Barış'a efendi diyoruz ama içinde de e, insanlara insanlara intikam için içinden de kin tutup büyütebiliyormuş. Aslında Barış'ın hayatı boyunca yaşadığı pek çok şey onun karakterini çizmiş, karakterine yön vermiş ve bugünlere kadar da Barış koca bir adam. Bundan sonra inşallah her şey dilediği gibi olur. Barış'ın diğer röportajında Nisa ile ilgili söylediği çok çarpıcı sözler var. Hürriyet Gazetesi'nden Hakan Gence'ye verdiği röportajda. Hadi bu videoyu yükleyeyim ee, ve diğer konuyu konuşalım. Nisa ile ilgili söylediklerini konuşalım, olur mu? Hemen dönüyorum. Hemen dönüyorum. Bunu hemen kapatıp